Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inek şıngırdak paylaşacağım. Bu aralar çok popüler olan bir buzu oyuncak var. Biz de şıngırdağını yapalım. Gerekli malzemeler buradalar. Bunun için altı milimetre göz, bir tane şıngırdak halkası. Arzu eden varsa şıngırdak topu da kullanabilir. İlk olarak beyaz ipimize başlıyoruz. altı tane sihirli halka yapacağız. Sihirli halkamız tamam. Şimdi hepsine çift batarak sayıyı on ikiye çıkartacağız. Yani her bir sık iğneye çift sık iğne batacağız. on iki sık iğnemiz tamam hanımlar. Şimdi bir sık iğne bir çift. Yani bir tane sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğneyi geçtiğimiz zaman çift sık iğne batıyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi toplamda bir tek bir çift battığımız zaman sayı on sekiz oluyor. Şimdi tam on sekizinci ilmeğin altından işaret koymamız gerekiyor. Ben şu şekilde kullanıyorum. Bir sabitleme iğnesi vesaire kullanmıyorum. Ya da ilmek belirleyici de kullanmıyorum. on sekizinci ilmeğin arkasından şu arkamdaki ipi çıkartarak Şu şekilde buraya bir işaret koymuş oluyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada iki tane sık iğne, bir tane çift batacağım. Yani birinciye sık iğne, ikinciye sık iğne, üçüncüye iki tane sık iğne batacağım. Şöyle göstereceğim. bir, iki, bunlar tek tek. Üçüncü sık iğneye geldim. üç, dört. Yani şu şekilde bir, iki, buradaki sık iğnem çift. Yani iki tane tek, bir tane çift batacağım. Burada bir yanlışlık yaptım galiba. Bir saniye. Tamam. İki tane tek, bir tane çift. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işaret ipine geldim ve işaret ipine geçtikten sonra bir üst sıraya geçiyorum. Burada üç sık iğne bir çift yapıyorum. Çift. Evet arkadaşlar. Yine işarete geldim. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. dört sık iğne bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, çift. bir, iki, üç, dört, çift. bir, iki, üç, dört, çift, bir, iki, üç, dört, çift, bir, iki, üç, dört, çift. Bir kere daha tekrarlıyorum. İşaret ipime gelene kadar aynı şekilde aynı hizadan devam ediyorum. Evet arkadaşlar. dört sık iğne bir çiftim tamam. Şimdi bu ipi buradan çıkartıyorum. Çünkü artık arttırma yapmayacağım. İşaretim belli. Şimdi işaret ipimi düze geçtiğim noktaya takıyorum. Bu sayede kaç sıra düz ördüğüm bu şekilde belli olacak. Şimdi düze geçtiğim noktada hiç tek ya da çift batmıyoruz. Yani hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Her sık iğneye bir tane sık iğne batacağız. Birinci sırayı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ben düz olan kısımlarını ördüm. Şimdi size anlatacağım. En son düz olan kısmının bulunduğu yere ip takmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra düz örüyoruz. Yani hiçbir şekilde arttırma yapmıyoruz. Şu şekilde. Düzün üçüncü sırasına bir, iki, üç. üçüncü sırasına altı milimetre gözlerimizi yerleştireceğiz. Şu şekilde. Evet, gözümüzü yerleştirdik. Şimdi diğerine bakalım. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmek ara yeterli diye düşünüyorum. Gözlerinizin arkasını takmadan önce bir duruşuna bakabilirsiniz. Şimdi arkalarına geçelim. Evet. Mutlaka mühürleme yapıyoruz. Sadece siyah kısımlarını hafif olarak eritiyoruz ve çakmağın arka tarafıyla bastırıyoruz. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gözleri taktıktan sonra şimdi sıra geldi eksiltmeye. En son dört sık iğne bir arttırmaya kadar arttırmıştık. Aynı şekilde eksiltmeyi de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi dört sık iğnemizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Eksiltmeyi de ilk önce sık iğnenin bir tanesinin önünden alıyoruz. Sonra diğerinin önünden alıyoruz. İkisini aynı anda tığdan geçirip sık iğne örer gibi örüyoruz. Tekrar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet. Yine eksiltmemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bunu işarete gelene kadar tekrarladık. Şimdi bir alt sıraya geçiyoruz. dört sık iğne bir eksiltmemizi yaptık. Şimdi üç sık iğne bir eksiltmemize devam ediyoruz. üç tane sık iğnemizi yaptık. Eksilttik. bir, iki, üç. Tekrar eksiltiyoruz. bir, iki, üç. Eksiltiyoruz. bir, iki, üç. Eksiltiyoruz. bir, iki, üç. Eksiltiyoruz. bir, iki, üç.
Şimdi evet arkadaşlar, işaret ipine tekrar geldik. Yavaş yavaş oyuncağımızın kafası kapanmaya başladı. Şimdi iki tane sık iğne örüp bir tane eksiltiyoruz. Bir, iki, eksiltiyoruz. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yine eksiltmemizi yapıyoruz. Bir, iki, yine eksiltiyoruz. Evet arkadaşlar, eksiltmeler tamamen bitti. Biz toplamda on sekiz ilmek kalması gerekiyor. Şimdi bunu dikebilmek için, yani bedene şu kadar bir ip ayırıyoruz. Buradan ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ipimizi de kestikten sonra bu ipi buradan çekiyoruz ve ilmeği kapatıyoruz. Artık işaret ipine de ihtiyacımız olmadığı için bunu da içine çekebilirsiniz. Şimdi içini boncuk silikonla dolduruyoruz. İlk önce bir parça doldurun. İyice köşelere gelmesine çok dikkat edin. Daha sonra şıngırdak topunu yerleştiriyoruz içine. Evet arkadaşlar, şıngırdak topunu da yerleştirdikten sonra geri kalan kısımları da tekrar doldurmaya devam ediyorsunuz. İsterseniz tığınızın yardımıyla topun etrafında doldurabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, dolum işlemi bittikten sonra bunu bir kenara ayırabiliriz. Şimdi ilk önce ahşapımızı da beyaz ipimizle kaplayalım. Daha sonra boynuzlar ve burun işlemine geçeriz. Benim ahşabım beş milimlik. Arzu eden olursa yedi milim de kullanabilir. Benim elimde bu vardı. Şimdi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir ölçelim. Küçük. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle göstereceğim size. yirmi tane zincir şu şekilde gelir. Arzu ederseniz beş tane daha çekebilirsiniz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Toplamda yirmi beş zincir oldu. Şimdi geri dönüyorum. Zincirin üzerine sık iğne yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi tekrar ters döndürüyorum. Üstüne tekrar sık iğne gidiyorum.
Evet arkadaşlar, ben şu şekilde devam ettim. Şimdi sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra olarak devam ettim. Şöyle bir özet geçelim. Toplamda yirmi beş sık iğne yaptık ve dokuz sıra üzerine sık iğne devam ettik. Şimdi dikiş için tekrar ipimizden pay ayırıp kesiyoruz. Arzu eden olursa bunu iğneyle de birleştirebilir, tığla da birleştirebilir. Ben iğneyi tercih ediyorum. Çünkü çok sıkı bir şekilde birleştirmek istiyorum. Üzerinde oyuncak döndüğü zaman, yani kafa gövdenin üzerinde döndüğü zaman çok hoş bir görüntü oluşmuyor. Evet. İğnemize taktık. Şimdi dikmeye başlıyoruz. İlk önce şuradan başlıyorum. Diğer uca batacağım. Fakat şöyle bir şey rica ediyorum sizden. Şu artan iplerinizi içine saklayın ve kesinlikle kesmeyin. Yani dikişle birlikte devam etsinler. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle getirin, içinde kalsın. Oradan dikişle birlikte saklayabilirsiniz. Bu şekilde içinden geçirerek her sık iğneyi karşıdaki sık iğneye dikiyoruz. İçinden geçiriyorum çünkü karşıya geçmem gerekiyor tekrar. Bunu alıyorum. Karşıdaki sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar geçiriyorum. Şu şekilde daha net görebilmeniz için şöyle göstereyim. Bu taraftan geçiyorum. Buradan sık iğneleri birbirine dikiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sonuna kadar geldik. Dikkat ederseniz hiçbir şekilde dikişimiz belli olmuyor. Şimdi burada bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde.
Düğümümüzü attıktan sonra ipimizi tekrar kesmiyoruz. İlmeklerin içinden geçirerek biraz daha sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Şu şekilde. Ve son olarak buradan kesebilirsiniz. Evet. Oyuncağımızın ikinci parçasını da hazırladık arkadaşlar.